Edinilen bilgiye göre il merkezinde günlük kiralık olarak kullanılan bir evde uyuşturucu ticareti yapıldığı ihbarı üzerine harekete geçen Kastamonu İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri belirlenen adrese iki bin yirmi dört yılında operasyon düzenledi. Gerçekleştirilen operasyon çerçevesinde S E, S D, N Ö, F C ve C Z Y'nin araç ve ikametlerinde arama yapıldı. Aramalarda toplam doksan beş virgül yirmi bir gram metamfetamin ile on dört adet sentetik ecza hapı, sıfır virgül doksan bir gram kannabinoid ile suçtan elde edildiği değerlendirilen altı bin dört yüz T L nakit para ele geçirildi. Narkotik ekiplerince gözaltına alınan S E, S D, N Ö, F C ve C Z Y çıkarıldıkları adli makamlarca tutuklandı. Olayın ardından şüpheliler S E, S D, N Ö, F C ve C Z Y hakkında dava açıldı. Sanıkların yargılanmasına Kastamonu Ağır Ceza Mahkemesi'nde devam edildi. Duruşmada savunma yapan S D, C Z Y ve N Ö önceki savunmalarını tekrar ederek beraatlerini ve tahliyelerini talep etti. Tutuklu sanık F C ise beraatini talep ederek mütalayı kabul etmiyorum, yakalanan uyuşturucu madde ile benim ilgim yoktur. Ben uyuşturucu almak amaçlı oraya gitmiştim. Tesadüfen orada bulundum. Polis tutanaklarına da yansımıştır. Uyuşturucu madde ticareti yapmadım dedi. Pişman olduğunu söyleyen S E D mütalayı kabul etmiyorum. Dosya gizlilik aşamasındayken dosyaya etkin pişmanlık kapsamında dilekçe sunmuştum. Dilekçede isimlerin çoğu benim dilekçemden sonra yakalandılar ve cezaevindeler. Ele geçen uyuşturucu madde bana aittir. Yapılanları da dilekçemde belirttim. Böyle bir olaya karıştığım için de pişmanım, beraatimi ve tahliyemi talep ediyorum diye konuştu. Sanık F C'nin avukatı ise müvekkilinin üzerinde ele geçirilen metamfetamin maddesini kullandığını beyan ettiğini belirterek bu doğrultuda da hastane raporunda metamfetamin kullandığı tespit edilmiştir. Araç içinde bulunan bonzai'nin yapılan parmak izi incelemesinde paketlerde müvekkile ait herhangi bir parmak izi çıkmamıştır. Evde birkaç paket halinde ele geçirilen metamfetamin ile ilgili müvekkile ait parmak izi çıkmamıştır. Evde ele geçirilen doksan dokuz gram metamfetamin maddesinin müvekkile ait olduğuna ilişkin dosyada delil mevcut değildir. Diğer taraftan müvekkil soruşturma aşamasında Cumhuriyet Savcısına vermiş olduğu ek ifadesinde de bildiği tüm hususları açık bir şekilde ifade etmiş ve etkin pişmanlık hükümlerinden faydalanmak istediğini beyan etmiştir. Bu doğrultuda da birçok soruşturma yapıldı ve müvekkilin arabasını kullandığı şahıs hakkında da dava açılmıştır. Elde edilen delillerden ve ihbar tutanağından müvekkilin diğer sanıklar ile birlikte hareket etmediği açıktır. Müvekkil hakkında ceza verilmesi durumunda kullanmaktan ceza verilmesini, ayrıca tahliyesine karar verilmesini talep ederiz diye konuştu. Sanık N Ö'nün avukatı da müvekkilinin beraatini talep ederek müvekkilim uyuşturucu madde ticareti yaptığına ilişkin husumetli olduğu sanık ve tanık beyanı dışında somut bir delil bulunmamaktadır. Bu nedenle bu beyanlara itibar edilemez ifadelerini kullandı. Mahkeme heyeti sanıklar S D, F C, S E ve N Ö'yü uyuşturucu veya uyarıcı madde ticareti yapma veya sağlama suçlarından on altı yıl altışar ay hapis ve yüz altmış beşer bin T L para cezasına çarptırdı. C Z Y'yi ise etkin pişmanlık hükümlerini ve iyi hal indirimi uygulayarak altı yıl on ay on beş gün hapis ve altmış sekiz bin yedi yüz T L adli para cezasına çarptırdı. Hükümle birlikte tutuklu sanıklardan C Z Y'nin tahliyesine karar verildi.